Senin gibi görmedim şu kocaman dünyada.
İyi ya. Merhaba arkadaşlar, Palace Pandıras kanalına hoş geldiniz. Bugünün vlogunu ele geçirmiş bulunmaktayım. Arkadaşımın kanalını ele geçiriyorum. Bugün beraber Dresden'i geziyoruz.
Evet. <laughs> Bugün kamera Ayşe'de. Dresden'i gezeceğiz.
Evet.
Birlikte size bir vlog çekeceğiz. İyi seyirler.
Evet, şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Aman Allah'ım. Böyle bir şey görmediniz. Şimdi arkadaşlar bunu anlatma ihtiyacı hissediyorum. İzliyorsunuzdur, düşünüyorsunuzdur ne oluyor burada diye. Normalde bir yere gidersin, planlarsın, internetten bakarsın, görülmesi gereken onun en önemli yer diye. Biz bunların hiçbirini yapmadık. Gayet öyle kafamıza estiği gibi gördüğümüz yerlere girip, aa burada da ne varmış deyip karşılaşıp girip yiyip içip gezmeyi planlıyoruz. Onunla birlikte de işte insanlar nasıl, ortam nasıl, hava nasıl öyle. Yani hani post covid, covid sonrası da ne kadar neler olabiliyormuş onu da görmüş olacağız. Benim ilk gezim. Uzun bir süre sonra. O yüzden ben şahsen çok heyecanlıyım. <laughs> Siz de izlemeye devam edin derim diyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kartlar bulduk. Bunlar hobilerle ilgili kartlar. Şunlar. Bunlar da mesleğe göre kartlar.
Postcard mı yani? Birine engineer.
Postkart üstünde şiirler yazıyor. Evet. The engineer.
Engineer.
The oh baby, soft ice, dondurmacı.
Ben bugün kanala misafirim efendim. Palace Pandıras'ın misafiriyim. Kumanda Ayşe Hanım'da. Güzel ama böyle olmak da eğlenceliymiş.
Elinden alınınca mı?
Evet.
<laughs> Bu göstericilerin hangisinin gerçek olup olmadığını, manken olup olmadığını anlamak için para vermeniz gerekiyor. Para verip görüyorsunuz hangisinin gerçek olduğunu.
Bir şey denemeye karar verdik. <laughs> Ayşe de deneyecek. Yapabilir mi, yapamaz mı? <laughs> Oluyor Ayşe, kımıldamaman lazım. Ne kadar durabileceksin acaba? Deneyelim mi? Kımıldama sakın. Ayşe, <laughs> Ayşe you fail.
Tamam. Ama adam beni dövmesin. Peşinde duruyor böyle salak gibi. Gördüğünüz gibi kendimize yiyecek bir şeyler bulduk. Bir dondurma, bir waffle, çilekler, aman Allah'ım, kahveler.
Kahveler. Bir mola verdik.
Evet, şu an oturma zamanı. Bir düzeltme yapıyorum.
Afiyet olsun.
Bana direkt hanım hanım dedin. Hanım ne demek? Ben hanım mıyım?
Evet, rejiden uyarıldım bu konuda. Hanım değil arkadaşlar, Ayşe Hanım değil. Öyle bir resmiyetimiz yok.
Yani.
İrlanda'da yıllarca biz Pınar, Ayşe ve ben birlikte yaşadık, paylaştık, bölüştük. Dostluğumuz çok uzun yıllara dayanıyor. Hani o gurbetin zorlu yıllarında birlikteydik.
O yüzden
Hani dolayısıyla kardeş, arkadaş, eş, dost neye ihtiyacınız varsa <laughs> Ayşe ve Pınar benim için öyle.
öv beni biraz daha, öv beni. <laughs>
Bize biraz bahset. Neler yapıyorsun? Kimsin? Nereden geldin?
Ben neler yapıyorum? Benim adım Ayşe. 29 yaşındayım neredeyse. Birkaç gün kaldı.
<laughs>
<laughs> Bilgisayar mühendisliği yapmaya çalışıyorum. Hala uğraşıyorum. Öğrenci sayılırım. Onun yanı sıra hobilerim var. Farklı farklı şeyler yapıyorum. En son aktif olduğum hobim stand-up. Birazcık gösteri dünyasına giriş yapmaya çalışıyorum.
Evet. Evet.
Öyle.
Ayşe bu arada ciddi yani giriş yapıyorum diyor ama hep ben bildiğim bileli stand-up'la ilgileniyor.
Evet, seviyorum.
Şimdi de ciddi ciddi profesyonellerin içinde yapıyor yani. İnşallah güzel yerlere gelir. Belki görürüz bir yerlerde.
Çok çok da ciddi değil ama deniyorum. Hoşuma gidiyor.
Olsun.
Seviyorum. Evet, o dünyayı seviyorum.
Evet, Rotterdam'da.
Evet. Yani Rotterdam, Amsterdam bu bölgelerde.
Evet.
Öyle.
Yuhu.
Cem Yılmaz'ı seviyor musun Ayşe?
Komiklik şakalar.
Sence nasıl?
Cem Yılmaz güzel.
Stand-up'ta değerlendir biraz. Yurt dışı stand-up'ında nasıl yani?
Ya şöyle, ben kendim en çok Amerikan stand-up izliyorum. Yani en çok tükettiğim medya formatı o. O yüzden Cem Yılmaz'a onu bilerek bakınca aslında Cem Yılmaz'ın şakaları çok da orijinal değil. Yani birçoğu uyarlanma ama çok iyi olduğu şey Türk kültürüne çok iyi uyarlamış. Yani Türklere hitap edecek şekilde anlatıyor.
Evet.
Ama aslında anlattığı şeyler çok da yeni şeyler değil. O yüzden çok başarılı. Çünkü o komediyi Türkiye'ye taşıyabilmiş. O yüzden beğeniyorum. Ama hani onu öğrendikten sonra yine bakınca biraz şey arıyorsun, bir yenilik arıyorsun. Ama Türkiye'de var bir iki isim böyle benim ilgimi çeken. Mesela Sefa Doğanay'a gitmiştik birkaç ay önce.
Hmm.
Bazı şeyleri başarılı stand-up'ta.
Yetenekli değil mi?
Taklitleri güzel, yani taklitleri çok güzel ama bazı şakaları da iyiydi.
Evet. Ses olarak da.
Biraz daha hani Türklük üzerine gidiyor veya Türk kültüründen bahsediyor.
Hmm.
İşte atıyorum yeni gelin, yeni evlenmiş kızlar izlenimini yapmış mesela.
Hmm.
Bence çok komik, Türklere hitap eden bir şey. Hepimiz tanıyoruzdur öyle birini. Yasemin Öz var mesela şeyde Instagram'da bayağı tanındık şu an ama o kızın da stand-up hoşuma gider diye düşünüyorum.
Hmm.
Çünkü skeçleri çok güzel. Yani böyle içten Karadeniz'de olan kız ya o oyunculuk falan da yapıyor.
Bu Yasemin Öz, Karadenizli. Karadenizli. Evet, evet. Onu ben de seviyorum.
O kız çok böyle hani güzel şeyler oluyor Türkiye'de ama şimdiye kadar çok da yoktu.
Evet, evet. Evet.
Bir Cem Yılmaz vardı ama yeni orijinal insanlar çıkıyor, hoşuma gidiyor.
Evet.
İrlanda'da en çok ne özlüyorsun bizim beraber yaşadığımız dönemden? En çok böyle aklında kalan şey ne?
Yani birlikte geçirdiğimiz vakitler güzeldi ya. Hani o <clears throat> ne bileyim bütün kızlar toplanmıştı, lahmacun falan yapıyorduk, evde bir şeyler, yemekler falan. Sonra işte ev parti modu vardı ya yani. Hani o tatlı geliyor bana.
Evet. Ha, öğrenci kafası.
Evet. Hani şey yok. Aşırı ciddi problemler yok. İşte kimisi arkadaşından ayrılmış, o var. Hani en ciddi problemler bu. Erkek arkadaşından ayrılmış. Onun şeyi. İşte okul zorlu gidebiliyor. Kiminin işi zorlu gidebiliyor. Ama hani orada bir birlikteliğin tadı vardı. Ya da insanlar birlikte geçirmek için vakit mi ayırıyorlardı?
Hmm.
Hani şimdi o da sıkıntı.
Evet.
Hani ya vakit bulamıyorsun, ya vakit ayırmak istemiyorsun, ya da öyle dostluklar yok, bilmiyorum.
Hı hı.
Yani o.
Evet.
Yani tekrar İrlanda'ya dönmek istersem o ortam varsa dönmek isterim.
Ya bence de. Ben de şu an dönmeyi düşünmem ama o dönem hoşuma gittiği için o dönemi güzel hatırlıyorum.
Evet. Yani oradan söylemiştim bir iş ortamı, iş durumu olmuştu. Ama gitmek istemedim tekrar çünkü o arkadaş çevremiz yok. Herkes dağıldı.
Evet, herkes dağıldı.
Evet.
Uluslararası olmakta da bir yönden ama o da güzel. Çünkü şimdi bakıyorum o dönemki arkadaşlar herkes bir yerde. İşte bir arkadaşım Almanya'da, biri işte Belçika'da, biri Amerika'da, biri Polonya'da. Hani böyle her yerden insan tanıyorsun ya, o yönden çok güzel oldu bence. Yani İspanya'da. Güzel, güzel günler. Nice. Devam ediyoruz kahve eşliğinde.
Aynen. Kısa bir söyleşi.
Derin muhabbetler.
<laughs> Evet, doğru. Evet, burası da çocuklar, gençler için özel parkur, kaykay, bisiklet.
Kimse sevmedi. Ya çok da atraksiyon yok ama şirindi. Herkesi şirindi.
Ya Desima böyle bana gelmemişti.
Wow.
Bir dünyası vardı saçma.
Hiçbir şey de diye bir şey yazmıyor. Merhaba arkadaşlar, şu an aramamızda internetsiz halimize, gerçi birazcık kaçamak yaptık. İnternet bahçeyi bulmak için geldik ama burada mini golf varmış. Mini golf oynayacağız.
Evet, 3 kişiyiz.
Yarışmasına
Dondurmasına oynayacağız. Bakalım. Ben çok iddialı değilim ama yine de belli olmaz.
kim kazanır? Ben de değilim ama yenmek için elimden geleni yapacağım bakalım.
Pınar çok hırslı.
Evet, <laughs> çok da mutlu görünüyor.
<laughs>
Ama tamam, hazır mıyız? Ben hazırım.
Hazırız. Ben de hazırım.
Tamam. O neydi ya?
Ayşe bakmadan attın ama. Ay, önüne bakmadan hiç.
1.
Dursun. Biraz öne atabilirsin.
5 santim öne alabiliyorsun çubuğun şeyi kadar.
Alabiliyorsun. Evet.
Ha, şöyle mi?
Evet.
Onun çok değil Ayşe, abartma.
Evet, aynen. Böyle. Öyle aynen, tamam öyle.
Aynen. 5, yani onun şeyi kadar, mesafesi kadar çubuğun. Almost. 2.
Dur, geri gitme çok. Çok iddialı başladım ama.
Aha.
Tamam, onu da ileri alabiliyorsun. Çubuğun kadar alabilirsin.
Tamam, vuruyorum ama vuruyorum.
Yok, alamaz. 3. 3. Hadi.
Ya niye bu kadar?
Ayşe kötü bir başlangıç oldu dosti.
Evet ya, neyse.
4. 9. Hadi. You can do it Ayşe.
Fuck yani.
<laughs> No.
Beceremeyeceğim.
Beep. Sorry.
Ne oldu?
5.
Oh! <laughs> 5.
Çok iddialıyım hala diyorum.
Tamam, benim 4. Ayşe'nin?
5.
5. What?
Vay. 1.
It was almost there. Okay. Come on. But you can do it.
2.
Yes. Neyse. Şöyle şunu diyordum yani. Şunun mesafesi kadar şöyle alabiliyorum.
Çünkü öbür türlü vuramıyor.
Ah, 3.
3.
3. Neyse, iyi, çok da fena değilim.
Hadi yaz.
Haydi bismillah. Allah Allah.
Hadi göster marifetini.
<laughs> Cepheye gidiyorum arkadaşlar. Şöyle.
1.
Neyse.
İyi, güzel yerde durdu sayılır. 2.
2.
Ayşe sen bakmadan atıyorsun.
Bunu da koyarım. Birmiş. <laughs>
Bir kere de yapmışım gibi çek patladı.
Evet. Bu atış babama gelsin. <laughs>
Hadi bakalım. Bismillah.
Wow.
Vay.
Bravo Sevilay. Şak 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 inşallah.
Babacığım, öpüyorum ellerinden saygıyla. Hürmetler.
Puanları açıklıyorum şu an. <clears throat> Oyunumuzu oynadık.
Evet. <laughs> Şöyle geçelim biraz. Gel biraz.
Herkes de çok iyi bir yarışmacıydı. İlk baştan.
Üçten başla.
3'ten başlıyorum.
Dındım.
Üçüncü sıradan dın dın dın
Dındım.
Evet.
Ayşe. Tabii ki de ben.
Şak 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 şak.
Aa.
69 puanla elinden geleni yaptı. Güzel bir oyundu ama 69 puan. O zaman direkt birinci açıklıyorum bundan sonra.
Birinci açıklayalım.
Heyecan var mı arkadaşlar? <laughs>
Var mı Sevilay mı? Var mı Sevilay mı?
55 puanla birinci. Birincimize Sevilay 65, ikincimize Sevilay 65
Bravo, bravo.
Birinci ne kazandı?
puan. Dondurma.
Dondurma.
Evet.
Dondurma kazandı.
Peki.
Dondurma kazandı birinci ve ikinci.
Evet, evet. Sana dondurma alacağız arkadaş.
Evdeki dondurmayı yiyoruz artık.
<laughs> Lidl'dan aldım.
Evet.
Tamamdır. Dondurmasınaydı arkadaşlar. Tavsiye ederiz. Evet arkadaşlar, uzun bir gün yürümeden sonra çok yorulduk ve yemek bulduk kendimize. Oh, şuna bakın ya. Tadına bakıp buraya gelip gelmemiz gerektiğiyle ilgili size tekrar bilgilendirme yapacağız. Stay tuned. Merhaba arkadaşlar, söz verdiğimiz gibi review'umuzu yapıyoruz, yorumumuzu veriyoruz. Bence çok güzeldi.
Bence de güzeldi.
Yemek, kuzu şiş, ben etli ekmek yedim.
Kuzu şiş yedim. Evet, güzeldi. Yanında ekler falan vardı.
Limonata, evet, salataları var.
Güzel bir pidesi mezesi.
Evet,
Çayı ikramı bence gayet güzeldi.
evet, evet.
Tadı da güzeldi. Dresden.
Servis de güzeldi. İnsanlar çok tatlıydı. Çok ilgililerdi. Büyük ihtimalle sahipleriydi diye düşünüyorum. O yüzden Dresden'e gelirseniz Ocakbaşı'nı tavsiye ediyoruz.
Tavsiye ediyoruz.
Bir uğrayın deriz. Merkezde hem de.
Evet, Dresden'e veda ediyoruz.
Bu şarkı söylesin. Haydi şimdi
Şimdi bütün eller havaya.
Artık müzik hepimizde havaya.